Burası Kent Radyo İstanbul.
Telefon attığımızda Dijital Hayat T V Koordinatörü Bilal Eren var. Bilal Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar Kenan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teknoloji dünyasında bu haftayı konuşacağız. Yeni haberlerimiz vardır mutlaka. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, teşekkürler. Dinleyicilerimiz için derlemeye çalıştık. Özellikle geçtiğimiz bu olağanüstü dönemle alakalı iki üç haberimiz var. Bir tanesi internette işlenen suçlarla mücadele iş, mücadele için kurulan ve bu konuda işlemler yapan e, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın kapatıldığı haberi. E, pazartesi günü, geçtiğimiz cuma ve pazartesi konuşuluyordu.
Evet.
Pazartesi e, kesin olarak e, bu kanun hükmünde kararnameyle yürürlüğe girmiş oldu. Bu, bu e, başkanlık kapatıldı ve tüm yetkileri, tüm e, bu konudaki yapabileceği işlemler, e, teknik e, özellikleri Bilişim Bilgi, Bilgi Teknolojileri Kurumu'na devredildi ve böylece bir devir sona ermiş oldu.
Yani bunun düzeltilmesi mümkün değil miydi ki komple kapatma kararı verildi sizce? Neden acaba?
Yani evet, bu on yedi yirmi beş Aralık'ta e, öncesinde ve sonrasında çok konuşulan bir kurumdu. Yani e, bütün çalışanların, orada çalışan e, e, kişilerin ve kurulan altyapıların e, kontrol edilememesi veya işte e, gündemde olduğu için söyleyeyim, FETÖ terör örgütüyle bağlantılı, oraya sızıntılar yapması hep uzun süre konuşuldu. Bazı şeyleri hani kökten çözmek en iyisi gibi gözüküyor.
Evet.
Yani kurum kapatmak e, tan ziyade, başlığından, tabelasından ziyade oradaki yapı artık tamamen e, FETÖ terör örgütüne hizmet ediyor anlamına geliyor.
Yani mil-, m-, milli olmaktan çıkmış bir kurum muydu artık?
Yani milli olmaktan çıkmış, inşaatını bile, hatta duvarlarını bile e, bu örgüte bağlı e, firmaların yaptığı söyleniyor. Yani altyapıyı onlar kurmuşlar.
Altyapıyı onlar kuruyor galiba.
Evet, yazılımlar onlara ait.
Evet. Yani orada yapılan işlerin, e, nerelere sızabileceği hakkında, e, tamamen de bilgi sahibi değiliz o zaman.
Evet, evet, öyle bir garabet var e, maalesef. O yüzden kapatılmanın en iyisi olduğu düşünüyor. Bir de kurum algısıyla alakalı bir sıkıntı var. Takdir edersiniz artık bu, bu kurum algısı e, ne kadar düzeltirseniz düzeltilsin bozulmuş bir şey ama tüm kurumlar için bunu yapamazsınız.
Ha, anladım.
Böyle bir karar alındı. İnşallah yeni devredilen kurum ve yeni kurumlarda böyle şeyler olmaz. Önlem alırız ve bu bize ders olur. Ee, bir haber böyleydi. İkinci haber gene güvenliğimizle ilgili, bu son olaylarla ilgili bir haber. Ee, B T K'nın bir uyarısı oldu operatörlere ve vatandaşlara, ama daha çok operatörlere, Türkiye'deki üç operatöre. Ee, bir virüsten bahsediliyor. Bu virüs şu, ne, arayan hat bilgisini manipüle edebilen bir yazılım. Ee, bunun e, şeyi, teknik tabiri C L deniyor. E, Türkçe okunuşuyla söylüyorum. E, sizi mesela birisi arıyor. Diyelim T R T'den arıyorlar sizi ama aslında arayan T R T'den değil. Ama sizin e, e, şeyinize girip e, kişi listenize oradan bir şey seçip, e, bir isim seçip, kurumsal bir isim seçip veya herhangi bir isim seçip sanki o arıyormuş gibi e, e, şey yapabiliyor.
Evet.
O operatörün içine sızan bir yazılımdan bahsediyoruz. Bugün Türkiye'de bulunan operatörlerin teknik altyapılarında hali hazırda kendi abonelerden gelen çağrıları kontrol etme, teknik anlamda kontrol etme yetkileri ve olanakları, yazılımları, teknik altyapıları mevcut ama başka operatörlerden gelen çağrıları kontrol edemiyorlar. Örneğin İngiltere'den, Macaristan, Arnavutluk'tan veya Amerika'dan gelen bir operatörün e, numarasını kontrol edemiyor operatörler. E, ve e, o numaralardan bir yazılım virüs vasıtasıyla e, sanki e, sizin kişi listenizden biri arıyormuş gibi arıyor. Böyle belki siz de kişisel olarak ben karşılaştım örneğin. E, bunun yukarıya doğru devlet kademelerine çıktığında ne kadar tehlikeli olabileceğini e, düşünmek bile e, çok kötü. Yani hatta bu Mehmet Şimşek'in başına geldi, Sayın Maliye Bakanı. E, Başbakan arıyor sandı telefonunu ama başbakan aramıyordu gibi özellikle buradan çıktı tartışma.
Evet.
B T K bu yazılımla alakalı, bu önlemle alakalı gerekli altyapının operatörler tarafından üç ay içinde yapılmasını konusunda uyarı yaptı. Tabii e, vatandaşa ilgilendiren boyutuyla bu, bu konuda haberdar olma. O yüzden bunu sizinle e, paylaşmak istiyorum. Bir haberimiz de burada.
Buyurun.
İkinci haberimiz de bir, aslında bir araştırma sonucu. E, Türkiye'de üç yüzü aşkın yerli yabancı e-ticaret sitesi var. Yani e-alışveriş yaptığımız kitaptan müziğe, basketbol topundan giysiye kadar, e, teknoloji ürünlerinden elektronik tüketicine kadar e-alışverişi seven bir e, internet kuşağımız var. E, üç yüzü aşkın. Bu, bu, bu üç yüzü aşkın yerli ve yabancı e-ticaret sitesinin on beş Temmuz'dan beri olan gelen, bugüne kadar gelen e, cirolarında büyük düşüş var. Aylık yedi milyar T L olan e, ciro altı milyar T L'ye düşerek yüzde on yedilik, yaklaşık yüzde on yedilik bir düşüş olmuş. E, insanların hani e, belki bu konuda e, çekincelerini de çok net gösteriyor sayısal olarak. Yani e, dışarıdaki alışverişten nasıl etkileniyorsa e-ticaret de öyle etkilendiğini çok net bir şeyi. E, Eylül'de tekrar yükselişe geçmesi, eski bandına geri dönmesi düşünülüyor. Böyle bir haberimiz var. Birkaç tane de dünyadan haber var. Twitter'dan bir haber var. Özellikle Twitter'da bu ara çok virüs dolaşıyor. Twitter kullanıcılarına duyurmakta e, fayda var. Bunu sık sık anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle direct mesaj dediğimiz D M olarak hani e, size hesabınıza atılan mesajlarda üzgünüz hesabınız kilitlendi gibi e, sanki Twitter şirketinden gelmiş mesaj gibi algılanabiliyor ve bir link veriyor.
Evet.
O linke tıkladığınızda hesabınızı ele geçiriyor karşı taraf. Yani bu konuda
Şif- yani şifrenizi ele geçiriyor değil mi?
şifrenizi ele geçiriyor, evet, hesabınızı ve oradan artık hesap onun olmuş oluyor. Yani lütfen bu D M'den, direct mesajdan gelen Twitter'ın e, mesajlaşma sisteminden gelen mesajlardaki linklere tıklamayın. Buradan dinleyicilerimize e, duyurmuş olalım. E, güzel bir haber var ülkemizden. E, yerli bir bilgisayar haberi bu. Kredi kartı büyüklüğünde bir e, e, aslında bilgisayar. sekiz gigabayt hafızası var, bir gigabayt RAM'i var, dört gigabayt dört çekirdekli de işlemcisi var. E, bu Pardus Türk Milli, bizim milli yazılımımız olan Pardus işletim sistemiyle çalışıyor. Ve yılda üç T L, toplam üç T L, e, çok enteresan, elektrik tüketecek sadece bu kredi kartı büyüklüğündeki e, e, bilgisayar. Tabii klavyesi, monitörü, diğer donanımlarını saymıyoruz ama kredi kartı büyüklüğündeki bu şey ve Türk bir Türk firması bunu yaptı. Şimdi ön talep topluyor ve e, bu gayet güzel bir gelişme. E, dünyadan bir haber var. Biliyorsunuz elektrikli e, e, çok da böyle tarihi bir kırılım yaratacağını düşündüğümüz, hayatımızı değiştireceğini düşündüğümüz elektrikli arabalarla ilgili bu konuda en önemli çalışmaları yapan Tesla firması çok e, testler yapıyor bu konuda. Ama en son testinde arabanın e, e, bilinemeyen bir nedenden dolayı yandığını ve onun görüntüleri internete düştü. Üzerine de çok konuşuldu. Acaba elektrikli arabalar e, güvenli değil mi diye. Tesla firması bunun bir e, e, fabrika hatası olduğunu söylüyor. Yakında bununla alakalı detaylı bilgiye de ulaşırız. E, ulaşırız. Çok e, ilginç bir gelişme bu da. E, bizi endişelendiren bir gelişme oldu. E, gene Türkiye'den güzel bir haber var. Dünyanın en büyük interaktif oyun e, fuarı Köln'de yapılıyor. Gamescom isminde bir fuar bu. sekiz yüz elli şirket, beş yüz bin kişi katılıyor yaklaşık. E, ve dün başladı e, on yedi Ağustos'ta Köln şehrinde. Bu fuarın partner ülkesi, bu seneki ülkesi Türkiye. Türkiye'de otuz firma katılıyor. E, ve sanal gerçeklik, mobil oyunlar, mobil uygulamalar, akıllı telefonlardaki uygulamalar, masaüstü uygulamalar, masaüstü oyunlar gibi sektörlerde faaliyet gösteren otuz ülke, e, otuz, otuz firmamız katılıyor ve Türkiye partner ülke, Türkiye'nin tanıtımı yapılacak. E, çok hani bu e, zor günlerde güzel bir haber olarak e, size vermek istedik.
Ah.
E, tüm haberlerimiz bunlar. Merak eden dinleyicilerimiz için de sizin vasıtanızla e, bu imkanı kullanmak isteriz.
Buyurun.
Yarın bizim e, her cuma T R T Radyo bir'de sizin yapımcılığınızı üstlendiğiniz programda, Dijital Hayat programında bu hafta e, on beş Temmuz'da sosyal medya olmasaydı, Twitter, Facebook, WhatsApp olmasaydı, internet kesilmiş olsaydı ne yaparız? E, güvenlikçi, istihbaratçı, e, eski Bordo Bereli asker Mete Yarar'la konuşacağız. Saat on beş otuzda canlı yayında. Tüm dinleyicilerimiz T R T Radyo bir'de e, bekliyoruz.
T R T Radyo bir'de değil mi? Peki. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Sağ olun, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Dijital Hayat T V Koordinatörü Sayın Bilal Eren'di konuğumuz.